Evet sevgili dostlar. Selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomda bir konu işleyeceğiz. Ee, anasız babasız kalan yavrular veya annesi babası iyi bakmayan, iyi beslemeyen yavrulara takviye, e, yavruları büyütme ile ilgili uygulamalı bir şekilde e, ne kullanıyorum, nasıl kullanıyorum, hangi yavrulara kullanıyorum, e, bunu paylaşacağım sizlerle dostlarım. Bu önemli bir bilgi çünkü çokça karşılaşıyoruz bu problemle. E, yavruların annesi babası kayboluyor veya annesi babası iyi bakmıyor dostlar. Ben şimdi bakın bu yavruyu bayağı bir büyüttüm. Bunu ben büyüttüm dostlar. Biraz da annesi baktı. E, ufaktan da bu annesi babası olan yavrulara da takviyeler yapıyorum. Şimdi ne kullanıyorum, nasıl kullanıyorum hepsini detaylı uygulamalı göstererek size anlatacağım dostlar. Şimdi bakın olmamız, olması gereken malzemelerimiz. Ee, ben mama olarak dostlar bunu kullanıyorum. Bu palet yem. E, kaliteli güzel palet yem dostlar bu. Yemcilerden e, bunu bulabilirsiniz. Kilosu yirmi lira. Ben böyle yarım yarım kilo aldım bundan dostlarım. Hala da bir sürü var. E, bir tane yavru büyüttüm. Hala da bakın bir sürü var. Kilosu yirmi lira. Yarım kilosu on lira. Şimdi birkaç günde bir de mamaya bu Polivit vitaminden koyuyorum dostlar. Ama her, her mama verişimde değil dostlar. Şimdi bunu nasıl yapacağım bakın. Yarım şişe petim var. Şöyle. Pardon, yarım pet suyum var dostlar. Petim var diyorum. Yarım şişe şöyle suyum var. Buna bakın şöyle alıyorum. Şu kadar. Şöyle bakın koyuyorum. Ee, su sıcak değil. Sıcak olursa daha iyi yumuşar ama sakın yavrulara sıcakken basmayın. Ee, sıcakta eritin bunu, mamayı hazırlayın. Bakın şöyle yani üç avuç falan attım ama hepsini toplasam bir avuç etmez. Çok azar azar attım. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Ee, bir mama kıvamına gelene kadar bunu böyle göz kararı koydum ben. Bunu böyle sallayacağım. Ee, erimesini sağlayacağım dostlar. Göz kararı koydum. İyice eridikten sonra şu an bakın erimedi, görüyor musunuz? Taneler dibinde. İyice eridikten sonra kıvamına bakacağım. Eğer katıysa su takviye yapacağım. Çok suluysa da e, mama takviyesi yapıp katılaştıracağım dostlar. Bunu şimdi ben birazcık böyle eriteyim. E, hazır hale geldiğinde e, hem yavruya basarak uygulamalı bir şekilde e, sizlere göstereceğim dostlar. Bakın yavaş yavaş da erimeye başladı. E, iyice erisin dostlarım bu. Bir beş on dakika bu böyle bekleteceğim ben bunu. Arada böyle bir sallayacağım falan. E, sıcak suyla dediğim gibi daha çabuk erir. E, benim burada sıcak suyum olmadığı için böyle ılık normal e, oda sıcaklığında suyla yapıyorum. Bu şekilde de oluyor ama sıkıntı yok dostlar. Şimdi ben bunu biraz dediğim gibi hazırlayayım. E, birazdan videomu tekrardan açacağım.
Evet dostlar. Şimdi mamamız şu kıvama geldi bakın. Şöyle inşallah gözüküyordur güzel. Bakın ne katı ne aşırı sulu. Biraz sulu. Çünkü şırıngadan da güzel geçmesi gerekiyor enjektör. Bu da bu arada şırınga. Şöyle bakın elli milimlik eczaneden aldım. Ee, yirmi şey pardon on lira. Eczanede on lira dostlar. Güvercin, yavru güvercin besleyeceğim deyin. Büyük boy şırınga böyle enjektör. on liraya eczanelerden temin edebilirsiniz dostlar bunu. Şimdi mamamız böyle güzel bir kıvama geldi. Şöyle benim tasım var. Şöyle inşallah güzel gözüküyordur. Şöyle tasıma çalkaladıktan sonra döküyorum dostlar. Biraz döktüm mamamızdan. Şimdi bu mama mesela bu kadar arttı ya, ben bunu yarın da kullanacağım. Yeter ki güneş görmesin. Ee, serin bir yerde, güneş görmeyen bir yerde hiçbir şey olmaz, bozulmaz dostlar. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Yarın da kullanacağım. Onu kaldırdım. Şimdi bu da Polivit vitamin dostlar. Eczanelerde e, çocuk şurubu, çocuk vitamini olarak geçiyor. Bundan çok az, bir iki damla da bundan koyacağım. Dediğim gibi her gün vermiyorum ama bunu. Bunu dört beş günde bir, haftada bir. Bakın çok azıcık bundan takviye ettim. Göz kararı, yani kapakla kapakla koyacak olursanız kapağın beşte biri kadar veya daha da az yani. Çok az koyacağız bundan, fazla koymayın dostlar. Bu da yirmi otuz lira bir şey eczanelerde. Bunu kuşlarda, suluklara falan da bütün kuşlarımızda böyle yarım kapak, işte bir litreye yarım kapak falan koyup günlük verebiliriz. Günlük derken her gün değil, haftada bir gün bir litreye yarım kapak koyup bütün kuşlarımıza vitamin olarak bunu uygulayabiliriz dostlar. Bu da faydalı bir vitamin. İçinde bir sürü her çeşit vitamin var dostlarım. Şimdi vitamini de koyduk mamamıza. Bunu bir karıştıralım. Vitaminle beraber şöyle bakın. Mamamız ne çok sulu ne çok katı. Bunu göz kararı ayarladım. Ee, ben videoyu durdurduktan sonra biraz daha mama koydum dostlar. O koyduğum videoda size gösterdiğim mama az geldi. Biraz daha mama ekledim ona. Bu kıvama getirdim. Şimdi bunu da böyle vitaminle karıştırdıktan sonra şunu şöyle koyuyorum. Bir tane yavrumuzu getiriyorum size dostlar. Şimdi uygulamalı bir şey. İnşallah sesim de güzel geliyordur. Şimdi uygulamalı bir şekilde bu yavrumuza verelim dostlar. Bakın bu yavru yanıktı. Bunun babası kayboldu. Takipçi dostlarımız biliyor. Bu yavru yanıktı. Ben buna polivitle beraber takviye uyguladıktan sonra vitaminle beraber bakın hiçbir yanıklığı kalmadı. Şöyle görün. Bakın bütün tüylerini patlattı hayvan. on numara bir şekilde kendine geldi. Dışarıda da çok rüzgar var. Şimdi mamamızı şöyle enjektörümüzü çekiyorum dostlar, bakın.
Biraz zor geldi ama sıkıntı yok. Heh. Şöyle. Şimdi içinde hafif bir hava var bunun. Dur bakayım yavrum sen. Şimdi onun havasını da şöyle şuraya vuracağım. Şöyle şu şekilde havasını attırdım. Şimdi bu yavruya basmaya hazır. Şimdi dostlar burada dikkat etmemiz gereken hayvanın boğazını tahriş etmeyeceğiz. Gagasını açıyoruz. Kafayı havaya doğru kaldırıyoruz ki böyle kursak yolu açık olsun. Tık diye basıyorum. Bitti. Gagasını açıyorum. Kafayı yukarı doğru çekiyorum ki rahat gitsin kursağına diye. Şimdi bu <laughs> on numara bir şekilde aldı. Az bir şey daha vereceğim buna. Az bir şey daha, çok değil. Şöyle bakın. Biraz zor çekiyorum ama çekeceğim, hiç sıkıntı yok. Heh. Tamam. Şimdi bakın. Bu kadar da aldım. Mama şöyle havasını da attırayım şöyle. Evet. Havasını da attırdım. Şu an yavruya basmaya hazır. Gel bakayım evlat şöyle. Gel herkes görsün güzelce. Gel. Aç bakayım ağzını. Bu babasız kaldı dostlar. Bakın kursağını kaldırdım. Bastım bakın. Süper bir şekilde oldu. Bunu hangi yavrulara uygulayabiliriz dostlar? Onu, bunu şimdi yerine koyuyorum. Ee, yavrular bir haftalık olduktan sonra yavrular bir haftalık olduktan sonra e, yavrularımıza uygulayabiliriz. Ama anası babası iyi bakan yavrulara uygulamayın. Uyguluyorsanız da e, ana baba kustuktan sonra ana baba yavrulara kussun. Baktınız böyle tam biri yanık kalıyor, e, biri tam doymamış falan. Onlara takviye yapın dostlar. Anası babası bakan yavrulara takviye yapmamaya çalışın iyi bakan yavrulara. Çünkü ana babayı soğuturuz. Ana baba yavruları tok görürse yavrulara bakmaktan soğur. Tamam. Şimdi bunlara da çok azar azar takviye amaçlı vitaminini koydum ya içine. Vitamin alsınlar diye. Şimdi bunlara da çok böyle azar azar vereceğim dostlar. Bakın kafayı kaldırdım. Gırtlağa soktum. Bastım. Hiç korkmanıza gerek yok. Çok güzel bir şekilde bakın buna verdim biraz. Bunların anası babası bakıyor ama vitamin koyduğum için içine en azından vitamin de almış olsunlar diye takviye amaçlı. Şu anda bunlara da basıyorum dostlar. Şöyle bakın. Bu kadar çektim. İçinde hava yok. Çok az bir hava var. Şöyle havasını aldım. Arap yavruya da veriyorum şimdi. Bakın bakın bakın. Kursağını kaldırdım. Bastım. Bitti. Bu kadar basit dostlar. Ee, bunu sabah akşam böyle azar azar. Kursağı da böyle aşırı derecede şişecek kadar değil. Ee, böyle biraz takviye amaçlı. Sabah akşam. E, vaktiniz varsa günde iki kere sabah akşam. Vaktiniz yoksa kuşlara günde bir kere bakabiliyorsanız ya sabah ya akşam olacak şekilde bu şekilde yavrularımıza bakıyoruz dostlar.
Özetle geçmek gerekirse dostlarım, şu şırınga on T L. Palet yemin kilosu yirmi T L. Onun haricinde de başka ne kullandık? Polivit vitamin, yani o şart değil ama olursa da iyi oluyor. Polivit vitamin de kullanabiliriz. O da yirmi otuz lira bir şey. Bakın ben bunu buraya kaldırdım şimdi. Bunu yarın da vereceğim yavrularıma. Hatta ertesi gün de verebilirim. iki üç gün, çok da değil ama böyle bir hafta falan da beklerse bozulabilir. Burada güneş görmeyen yerde onu saklayacağım dostlarım. Serin bir yerde on numara bir şekilde kullanmaya devam edebiliriz. Bakın bu yavrularımız böyle. Bakın bu da karnı doydu. Bakın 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 bakın. Bunu ben o, o şekilde kurtardım dostlar. Bu yavruyu ben o şekilde kurtardım. Son derece yanık ve durumu iyi değildi. Takipçi dostlarım biliyor. Yeni gelenler de eski videolardan görebilir. Bakın şimdi canavar gibi oldu. Kırsakla dolu maşallah sana. Kendi de yemiyor artık. Yememesi için de ne yapıyorum? Bakın şöyle. Şöyle folluğuna, yuvalığına şuradan yem alıyorum biraz şöyle. Yuvalığına atıyorum yeme düşsün diye dostlar. O orada yemi tırtıklaya tırtıklaya yeme düştü zaten. Şöyle yerine koyalım onu. Orada yemi görüyor, tırtıklıyor, tırtıklıyor. Öyle kendi yeme düştü. Ben de takviyeleyerek on numara bir şekilde yavrumuzu büyüttük. Yavrular şu aşamadayken bu mamayı verebiliriz dostlar. Bakın. Yavrular bu kadarlık olduğunda, yani bir haftalık falan olduğunda bu mama takviyesini geçebiliriz. Dediğim gibi anası babası kaybolmuş veya anası babası iyi bakmayan veya biri iyi, yavruların biri yanık kalır ya genelde. Birine iyi bakarlar, biri yanık kalır falan. O durumlarda bu takviyeleri yapabiliriz dostlar. Ee, yavrularımızın da ilk ağız yavrularımızın da uçumlarına başladık. Şimdi onları bir tur uçurdum. Birazdan bir tur daha uçuracağım inşallah. Ee, güzel sökülecek. Bunların videolarını da kanalımda paylaşıyorum. Yeni gelen dostlar varsa e, videolarımızı takip edebilirsiniz dostlar. E, oyun kuşu sökme, uçurma hakkında videolarımız sürekli devam ediyor. E, çekmem istediğiniz konular olursa bana e, belirtebilirsiniz yorumlar kısmından. Aklıma gelen şeyler bu şekilde, sizin de düşünceleriniz varsa yorumlardan belirtirseniz memnun olurum. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.